Herkese merhaba. Bugünkü konuğum MuratErdör, yani namı değer Murat abi. Murat abi hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. Vallahi çok iyi. Sen nasılsın Emrah'cığım?
İyi benden de. Abi bugün yıllardan beri aslında dijital pazarlamada kullanılan e-posta pazarlamayı seninle konuşmak istiyorum. Bunun için de sağ olasın.
Süper.
Bunun için de senin için böyle güzel sorular hazırladım. Hazırsan başlayalım.
Hazırım.
Peki. Abi tabii birçok e-ticaret markası e-mail marketing çalışmaları yapıyor. Sen özellikle bu çalışmaları yapan markalara ne tavsiye edersin?
Şimdi ben kurumsal hayatta çalışırken son 7-8 sene e-posta pazarlamayla alakalı şirketlerde geçti. Başlarında görev aldım ve bir sürü şeye şahit oldum. Şunu bir kere söyleyeyim. Bazen böyle şey yapıyorlar. E-posta pazarlama öldü mü? Ölmedi arkadaş.
Kesinlikle.
Ölmeyecekti. Çünkü data sosyal medyadan çok daha değerli.
Her zaman.
Ya burada sosyal medyada reklam yapıyoruz, odur budur. Arkadaş günün sonunda data alıyorsun ve datayı kullanıyorsun.
Doğru.
Bu e-mail marketing olur, yani e-posta pazarlama ya da SMS olur. Ama günün sonunda datayı almak ve bakın şimdi pazarlamayla alakalı makalelere hep herkes şey yapıyor. Böyle İngilizce how to get işte 1000 subscribers, 1000 üye nasıl alınır? Nasıl kolay? Çünkü herkes bunun derdinde. Çünkü o leadleri toplamak çok büyük bir dert. Ben öncelikle bir şey söyleyeyim. İzinli pazarlamaya bir kere altını çizerim.
Hı hı.
Yani çoğu hala şirket KVKK çıktı, o çıktı, bu çıktı. Bunun hala önemini anlayamadılar. Bence önce bunu altını çizelim. Yani izinli pazarlamayla data alın. Bir de yani hadi KVKK yok hayatımızda. Ya o data izinsiz aldığın zaman bir işe yaramıyor arkadaş. Bunu gördük. Yani adam şöyle bir mantık yapıyor. 1 milyon data var. %10'u açsa, %3'ü alışveriş yapsa öyle bir hayat yok abi. Tam tersi senin reputasyonunu bozuyor. O yüzden bunu altını çizeyim. Ondan sonra da stratejilere gireyim. Bir sürü strateji var. Aklımda seninle paylaşacağım.
Aslında tam o datadan, rakamdan bahsettin. Ben burada soruyu dönüşüme, yani biraz performansa yönelteceğim.
Tamam.
Özellikle e-posta pazarlamada dönüşümü arttırmak için sence neler yapmalıyız senin gözünden?
Bak 3-4 tane çok basit şey var. En basiti sepet maili. Sepet mailinden kastım şu. Ürünü bıraktı. Şak diye sevgili Murat şu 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 ürünleri bıraktın. Hadi alışverişe.
Hatırlat.
Evet. Şimdi burada ufak trikler var. Bazen soruyorlar. Ya Murat Bey diyorlar 30 dakika sonra mı göndermeli? 2 saat sonra mı? Ertesi gün mü? Ertesi gün değil baba. Olur mu ertesi gün? 30 dakika ile 2 saat arası. 2 saat dedi bence. Ben olsam 30 dakika sonra gönderirim. O an elektrik kesilmiştir. Kredi kartında bir şey olmuştur. O bu şu 30 dakika sonra gönder. İkincisi sepette ürün bıraktı. Senin sepet ortalaman diyelim ki 300 TL.
Eğer 300 TL ve altındaysa normal bir reminder, yani hatırlatma maili. Ama atıyorum 900 TL ise 3 müşteri demek bu mantığa göre. O zaman ona belki ücretsiz bir kargo.
Tabii canım.
Hatta 1500 TL ise belki bir sonraki alışveriş için indirim gibi gibi şeyler yapmak önemli.
Fırsat.
Bu çok önemli. Ve bu acayip bir geri dönüş sağlıyor. Onu söyleyeyim. Yapanlar bundan çok memnun. Ve yani bir de biliyorsun artık otomasyon her şey. Bunları önceden kuruyorsun. Tıkır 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 ilerliyor.
Kendi atıyor.
Yani böyle oturup da bir şey yapmıyorsun. İki, hoş geldin maili. Hani böyle bir şarkı vardı ya. Hoş geldin yar, Fatih Ürek. <laughs> Abi şimdi sen üye oluyorsun. Yani adam Google'a girmiş. Seni bulmuş. Eskisi gibi değil artık yani. Eskiden herkes üye oluyordu. Üye olmuş. Ya bu adam çok değerli abi ya. Bunu böyle pamuklara sarman lazım. Ona bir hoş geldin gönder. Hoş geldiniz. Hatta hoş geldin demekle kalma. Atıyorum bugün ayın 10'u mu? 20'sine kadar %10 indirim kodu ver. %20. Ya çünkü adam sıcak.
Oyuna sok.
Sıcak abi. Onu hemen şeye sok. Bazen diyorlar ki ya Murat Bey bizi zarar edeceğiz. Ya zarar etmezsin. İlk alışveriş yapsın, deneyimlesin, loop'a sok. O girdikten sonra zaten senin müşterin olacak ya da olmayacak.
Doğru.
O yüzden ben hep şey odaklıyım, satış odaklıyım. Adam gelmiş sıcak, onu şeye sok. Hepsi almıyor ama çok inanılmaz derecede alışveriş yapan var. O welcome yani hoş geldin mailinden. Bir tane daha söyleyeyim. Mesela hatırlatma mailleri. Hoş geldin mailini gönderdin ya. 20 Mart'ta, bugün 10 Mart diyelim. 20 Mart'ta deadline koydun. Son 3 gün öncesinden 17 Mart'ta bir mail, hatırlatma maili. Alışveriş yapmayanlara. Son 3 gün kaldı. Şimdi böyle başlıklar da böyle şey yapıyor. Ne oldu ya? Ne 3 gün kaldı? Gidiyorsun ve o da acayip tetikleyici oluyor. Bunları yapsınlar. Bana duacı olacaklar.
Peki, teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Peki biraz da böyle müşteri segmentasyonundan bahsedelim burada. Özellikle böyle e-mail pazarlamada, yani e-posta pazarlamasında aslında. Sence müşteri segmentasyonuna göre bu iş nasıl yapılmalı?
Şimdi burada çok şey var konuşulacak ama bence önce şunu altını çizelim. Ya son bir sene boyunca e-mailini açmayanları at abi. Ben bunu deyince ya Murat Bey öldük bittik. Abi at. Hatta tamam şu veriyi de ekleyelim. Son bir sene mailini açmamış. Tamam maile karşı. Web sayfasına giriş çıkış.
Takip edebiliyorsun.
Bir de yoksa ya bu adam seninle ya bir şekilde kazara girmiş.
Unutmuş seni.
Adam belki de öldü, kaldı, ilgilenmiyor bir şey. At abi. Çünkü şöyle bir şey oluyor. Hem para harcıyorsun yani 1, 1, 1, 1, 1, 1 milyon tane mail oluyor. Hem gereksiz enerji, efor, bir de seni şaşırtıyor. Yani sen şöyle düşünüyorsun ya 1 milyon datan var. Ya işte bunun niye %5'i geldi, %3'ü geldi, %1'i geldi? Çünkü çöp, aynen çöpe, yani bunlar çöp.
Performans ROI yaparken de.
At abi. Yani gereksiz. O yüzden bence en önemli şey bu. İkincisi yani tabii ilk başta eskiden çok bilgi alabiliyorduk. Yani insanlar eskiden üşenmeden giriyordu ama şimdi insanlar sadece e-mail giriyor. Adını soyadını bile almıyorsun.
O yüzden ben şey diyorum, yani belki bir süre sonra bunu çok bankalar ve büyük markalar yapıyor. Mail atıyor, diyor ki hediye bir havuç koyuyor. iPhone bir şey diyor mesela, tamam mı? Çekilişle vereceğim diyor. Milli Piyango dersen özel izinle diyor. Şunu doldur diyor. Yani mesleğini alıyor, yaş grubunu alıyor, kadın mı erkek mi o bilgileri alıyor. Ya bir takım bilgileri alıyor ama önceden planlıyor neyi alacağını. Ve o bilgileri aldıktan sonra da ona uygun kampanyalar yapıyor. Ama en büyük şey şu. Bence en yapılması gereken bir, yani bu 3 ay boyunca alışveriş yapmamış mesela. Genelde tekstilde 3 ay boyunca yapmayanlar 91. gün kaybedilmiş müşteri sayılıyor. Seni özledik mesajı gönder. Ama yani böyle mesela yapı malzemesi şirketi de seni özledik deyince lan diyorsun ne oluyor diyorsun. <laughs> Farklı mesaj koy. Yani seni özledik deyince, seni özledik deyince komik kaçıyor.
Aynen. Biraz aslında sektörüne göre içeriği güncellemek lazım.
Aynen öyle. Bu önemli. İkincisi şeye bakın. Yani kaybedilmekte olan müşterinin segmentleri vardır. İyi müşteri, orta müşteri, kötü. İyi müşterilere belki mail atmamak lazım. Telefon et belki. Yani onu da görüp belki de daha farklı bir şey yapmak lazım.
Daha özelleştiğini hissettirmen de lazım.
Ya da özel bir şey gönder. Çünkü abi loop'tan çıkıyor. Seni tekrardan o loop'a sokman lazım. Loop'un da Türkçesini bulamadım bir anda. Yani huni diyelim. Yani ya da şey diyelim. Yani müşterini aktif yapman lazım.
Döngüye diyelim. O döngüye diyelim.
Döngü. Heh, döngü. O döngüden çıkmakta olanı tekrardan sokmaya çalış ki adam senin sadık müşterin olsun. En önemli şey bu bence.
Anladım. Abi aslında son sorumu birazcık böyle cevapladın ama ben bir daha bunu böyle sana sorulaştıracağım.
Lütfen.
E-mail pazarlamada performans arttırmak için markalara ne tavsiye edersin?
Başlık çok önemli. Çünkü başlık iyiyse açıyorsun. Açılma oranı yüksekse de bakıyorsun. Şimdi bazı mailler geliyor. Tabii biz 8-9 sene çalışınca seçici oluyorsun. Tek bir resim koyuyor. Ya şimdi o resmi beğendim beğenmedim. Abi belki de yani 10 tane resim koy.
Üşeniliyor biraz değil mi abi?
40 tane ürün koy. Yani koy. Açıklama oraya bir sürü şey yazma ama resim. Ben zaten beğenirsem tıklıyorum. Bir de tabii kişiye özel mesaj gönder. Hafta 3 mesaj gönderme. Belki hafta 2 gönder. Yani analizleri yap. Kimler neye açıyor, neye açmıyor. Arka tarafta inanılmaz o şeyler de çok gelişti. E-posta gönderilme platformları da gelişti. Yapay zeka da var arkada. Ve kim neye açıyor, neye açmıyor. Hatta belki şu bile olabilir. Yani hava durumuna göre, yani bir giyim kuşam şey ise hava durumuna göre farklı mesajlar atmak.
Doğru.
Bursa'daki kitleye farklı, Ankara'daki farklı, İstanbul'da farklı mesajlar göndermek.
Muhakkak.
Bunları denesinler. Yani korkmasınlar, denesinler. Çok geri dönüşleri yüksek olacaktır.
Peki. Teşekkür ederim. Bugün Murat Erdör'le e-mail pazarlamada aslında hem performansı hem de süreç nasıl yönetilmeli bunları konuştuk. Abi ağzına sağlık.
Rica ederim.
Özellikle ekstra eklemek istediğin bir konu var mı?
Ya data çok değerli. Bazen bir e-posta deyip geçiyorlar ama o e-postanın bir değeri var. Belki 1 dolar, belki 3 dolar, belki 5 dolar. Onu bir altını çizelim. Bir de şu %100 doğru bir bilgi. Bütün yöneticilerle konuşuyorum. Hala en çok geri dönüş getiren strateji e-posta pazarlama.
Ya bu Avrupa'da da böyle, Türkiye'de de aynen böyle.
E-ticaret sektöründe.
Dolayısıyla dediğin gibi aslında e-posta pazarlamada datayı doğru şekilde anlamlandırılırsa iyi sonuçlar elde edilir.
Aynen. Aynen.
Teşekkür ederim abi. Ağzına sağlık. Bugün dediğim gibi Murat abiyle e-mail pazarlaması ve performansı ve süreç yönetimi nasıl olmalı bunları konuştuk. Biz de izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.